Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir hırka örneği göstermek istedim. Benim çok hoşuma gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, bakın, toplam yirmi dokuz tane ilmek atarak başladım ben. Yapması çok basit ve çok da kolay ilerleyen bir modeldir. Bakın, eliniz alıştıkça ne kadar kolay yapıldığının farkına varacaksınız. Bakın, ilk sıramı İlk sıramı düzden öreceğim. Bakın. İlk sıramı düzden ördükten sonra ikinci sıramda iki düzden iki tersten ilmek olarak öreceğim. Bakın, öncelikle tüm sıramı düzden bir öreyim. Bakın, birinciyi olduğu gibi alıyorum. Düzden öreceğiniz zaman ilmeklerinizi bol örerseniz sizin için daha basit ve kolay olur. Bakın. Bakın, gördüğünüz gibi ben boldan örüyorum. Bakın. Tüm sıramı bu şekilde öreceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Alt kısımdan da başlarken yine bu şekilde birinci sıramı düzden öreceğim. Özellikle de bebek hırkalarında genç kızlar yapacağınız hırkalarda çok şık durmaktadır. Bakın. Tek yapmanız gereken iki işlem var. Başka hiçbir şey yok. Çok basit ve kolay. Bakın. Evet, burası arka yüzü. Dediğim gibi birinciyi olduğu gibi alıyoruz. Bakın. İki ilmeği bir, iki. Bakın. İki ilmeği birlikte tersten örüyorsunuz. Bakın. Ördük. Çıkarmadan bakın ipliği diğer tarafa aldım. Aldıktan sonra tekrar batıp bakın. Bu sefer de düzden örüyorsunuz. İki ilmeği hem düzden hem tersten öreceksiniz. Bakın. Ve bıraktım. Tekrar ipimi bu tarafa aldım. Bakın. bir, iki. Bakın. Ve tekrar bakın. İpimi diğer tarafa alıyorum. Aldıktan sonra iki ilmeğimi bu sefer de düzden öreceğim. Ve ördüm bakın. Sıra boyunca bu işlemi devam ettireceğiz. Bakın. Bakın.
Bu sefer de düzden iki ilmeğimi ördüm. Bir tersten örüyorum bakın. Bir de düzden. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Tersten örüyorum. Ve şimdi düzden örüyorum. Bakın. Tersten ördüm. Düzden ördüm. Tersten ördüm. Ve düzden ördüm. Bakın. Çok basit. Gördüğünüz gibi iki ilmeği birlikte tersten ve düzden örüyorsunuz. Bakın. Ördüm. Bakın. Ve düzden de ördüm. Bir, iki. Bakın. Bakın son kalan iki ilmeğimizi de ördük. Tersten ve bir de düzden ördük. Bakın ters yüzü burası. Düz yüzü de burası. Tek yapmanız gereken bu kadar. Gördüğünüz gibi. Aynı işlemi tüm sıra boyunca devam ettirerek gidersiniz. Bakın. Ve şimdi tekrar tüm sıramı düzden örüyorum. Birinciyi aldım bakın.
Düzden örerek ilerliyorum. Bakın. Dediğim gibi yapması çok basit bir örnek. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Elimden geldiği kadar hepinizin yapabileceği örnekleri göstermeye çalışıyorum. Umarım bunu da hepiniz yaparsınız. Bakın. Birinciyi olduğu gibi alıyorum. Bakın. Tersten ördüm. Ve yine düzden ördüm. Tersten ördüm. Ve yine bakın düzden örüyorum. Bakın buradaki ipe takılmamak amaçlı parmağınızı kullanarak örgünüzü örebilirsiniz. Bakın bir, iki. iki tane şu şekilde aldım. Aldıktan sonra ördüm. İpimi ön tarafa attım. Bakın.
Bakın kalan sıralarımı da aynı şekilde devam ettiriyorum. Bakın. İki tane aldım. Tersten ördüm. Çıkarmadan bir de düzden ördüm. İki tane aldım. Tersten ördüm. Çıkarmadan düzden de ördüm. İki tane aldım. Tersten ördükten sonra bu iki ilmeğimi de bir de düzden örüyorum. Bakın. Evet, bu kadar. Burası ters yüzü, burası düz yüzü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bakın. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi yirmi dokuz ilmekten başladım. <clears throat> Yapması basit, oldukça kolay. Bir sıra düz örüyorsunuz. İkinci sıraya gösterdiğim gibi iki tane ilmeği bir tersten bir düzden örüyorsunuz. İki ilmeği aynı anda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ve bu tür videolardan ilk siz haberdar olun.